Ben bakayım. Hoş geldin. Ne gerek vardı?
Elimiz boş mu gelseydik? O kadar da öküz değiliz.
Evet, o kadar da değil misin gerçekten?
Ha, biraz öküzüm yani. Sen bana kötü bir şey mi söylüyorsun?
Yok canım, haddime mi? Neyse hadi geç içeri.
Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk efendim.
Efendim ne neymiş? Ben senin annen sayılırım. Melih anne de bana. Anlaştık mı?
Anlaştık. Ben de çok e, gereksiz resmiyeti sevmem zaten, sağ olun.
Acıktık mı? Oturalım mı?
Vallahi ben hayatımda ilk defa bir yemeğe davet edildiğim için bugün hiçbir şey yemedim.
İsabet olmuş. Annem de ordu gelecek gibi hazırlamıştı.
Buyur oğlum.
Evet.
Allah razı olsun oğlum senden. Bizim deli kız alıp başını gittiğinde sen zorla tutup getirmişsin.
Zorla değil canım. Yani ben utandığım için mırın kırın ettim sadece.
Yani aslında biraz zorla oldu. Ama tabii huzurunuzu bozan aslında birazcık ben olduğum için kusura bakmayın ama kızınızın böyle bir delilik yapacağını düşünmemiştim.
Estağfurullah oğlum. Benim zamanında gerçekleri anlatmam gerekirdi. Sen en iyisini yaptın. Omuzlarımdan koca bir yük kalktı.
Gerçekten acıkmışsın.
Annemin çorbası. Ben vefat ettiğinden beri içmemiştim de. Kusura bakmayın.
Ne kusuru evladım. Bizim oraların çorbası. Buralarda pek bulunmaz.
Ben biraz daha alabilir miyim?
Tabii.
Melih anne, siz Radovan'ı hatırlıyor musunuz? Yani Nasıl biriydi? Yani aklınıza belki bize yardımcı olacak bir şey gelebilir.
Pek işinize yarayacak bir şey hatırlamıyorum. Ama sağ omuzuna bir dövme yaptırmıştı. Savaşçı mı, dövüşçü mü? Öyle bir şey. Annesi çok söylenmişti de oradan aklıma kaldı.
Bu bilgi işimize yarar mı?
Şu aşamada yaramaz. Bir gün bulursak teşhis etmek için kullanabiliriz. Ama mutlaka aklınıza bir şey gelirse bana söyleyin.
Elbette oğlum. Hadi şimdi yemeğini yesin.
Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam.